Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün 3-4-5'ten aldığım bir soru sizler için yorumlamaya çalışacağım. Sorumuz şöyle. ABC üçgen, AB ile AD birbirine dik, BD ise AC'nin iki katıymış. ACD açısının ölçüsü de 50 derece olarak veriliyor. Buna göre diyor ABC açısının ölçüsü yani x kaç derece diye soruluyor. Verilen bilgileri yazacak olursak AC, ACK diyelim. ACK ise BD'nin de 2K olarak geleceğini söylüyor soru. Devamında buranın 50 derece, buranın da dik olarak geldiğini söylüyor. Şimdi normal şartlarda arkadaşlar bu şekilde soruya baktığım zaman aklıma hiçbir şey gelmiyor. Yani ben bu şartlarda soruyu çözemem. Ekstra bir bilgi de verilmemiş. Hani ne yapabilirim diye düşündüğüm zaman aklıma hiçbir şey gelmiyor. Ta ki nereye kadar? Verilen bu bilgiyi bilene kadar. Bu bilgiyi bildiğim zaman ben bu soruyu çözebilirim. Bilgim şu şekilde geliyor. 90 derece ve 1'e 2 oran varsa aklıma muhteşem üçlü gelmesi gerektiğini biliyorum. Ama bu şu değildir ki her 90 derece ve 1'e 2 oran olduğu sorularda ben muhteşem üçlü çizeyim, sorumu çözeyim. Eyvallah, sorunuzu çözersiniz ama işinize yararsa çözersiniz. İşinize yaramıyorsa muhteşem üçlüyü boşu boşuna çizip kalabalıklaştırmayın orayı. Yani sorunuzun çözüm yolunu kapatmış olur. Burada işime yaradığı için muhteşem üçlü çizip sorumu tek hamlede çözebilirim. Şimdi yapalım. Muhteşem üçlü şu şekilde karşıma geliyor. Hipotenüse ait kenarortay. Yani hipotenüsüm burası. Buraya ait kenarortay çizmeye çalışacağım. O da şu şekilde geliyor. Şimdi tam 2K olduğu için burası K'ya K olarak ayrılıyor. Çünkü kenarortay olarak gelmiş oluyor. Aynı şekilde buranın da eşit olarak geldiğini biliyorum muhteşem üçlünün özelliğinden dolayı. Ne elde etmiş oldum? Şurada bir ikizkenarlık var. Aynı zamanda şurada da bir ikizkenarlık var. Bir de şurada da bir ikizkenarlık oluşturur. Şimdi onları tek tek değerlendirelim. Hani nasıl gelecek, ben neleri ona göre yapmaya çalışacağım, ona bakalım. Şimdi verilen bu ikizkenarlık kullanacak olursak şurası 50 derece ise buranın da ikizkenarlıktan dolayı 50 derece olarak geleceğini anlıyorum. Şurası zaten ikizkenar olarak verilmişti. Daha doğrusu biz bulduk. İkizkenarlık burada da var. Yani şurası x ise buranın da x olarak geleceğini biliyorum. Bildiğim bir şey daha var. İki iç açının ölçüsü kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşittir. Yani burada x x daha eşittir 50 derece olarak gelmesi gerekiyor. Yani 2x'in 50 olarak geldi. Burada her tarafı 2'ye bölecek olursak x'in de 25 derece olarak gelmesi gerektiğini biliyorum. Yani cevabım A şıkkı. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. İyi günler arkadaşlar.